Arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizler, sizlerle birlikte e, küçük bir tanıtım yapacağız. Ve konuşurken de Skywars oynayacağız yani. Kısa bir bölüm olacak. iki dakika böyle. Çok az süre. E, size yeni haber var. Kanalımın adı değişiyor arkadaşlar. E, adı değişecek zaten, görürsünüz. Yani Ayşe Mutlu adını değiştiriyorum artık. Öyle arkadaşlar. Girelim, ne geliyor? Tamam. Zaten bu bölüm bitti mi? Yani video gelecektir. Yani kanal değişiyor. Yani değişmiyor da adı değişiyor. Yine durur şimdi. Yani sorun yok. Allah. Öldü mü? Adam vurdum, ölüyor. Evet. Tabii adamın şeyi var. E, sword'u vardı. Benim benim sword'um tabii gitti arkadaşlar. Anca zaten. Şu el sıkıntı ya. Adam girmedi. Önümde değil. Öyle bir bölüm olacak arkadaşlar. Şu bölümü bitirelim. Bir dakikada bitirelim. Hemen hemen bitirelim. Gidelim. Öyle. Veda. Veda. Arkadaşlar size İnşallah başladık. Chest'in rengi değişik ya, ben ben bir duruyor. Ne lan, wooden sword var yani. Ha, şey. Oo, oo, oo. Mükemmel bir oluyor. Da da dan don. Pow! Mükemmel setimiz arkadaşlar. Mükemmel de bir kılıcımız var. Size şöyle bir what the da. Çok güzel setimiz oldu.
İyi insanlar var diyor. Ne, ne demekse artık. Düşüyordum. Yemek yemesem düşüyordum arkadaşlar. Tabii öyleyse siz bakın. Öyle mi? Yemek yemesem düşüyordum. Ölüyordum neredeyse ya. Dur şimdi. Oraya bir adam gitti. Onu fark ettim. Hemen. Hemen değil mi? Aa, adam eğiliyor. Biz de eğilelim. Ama bizim şey görünmüyor. Hop düştük. Uppala diye oturduk arkadaşlar. Konuşmadıysam özür dilerim. Konuşmadım çünkü. Bah, geçtim. Senin artistliğin kim lan? Adamın armoru yok. Aklıma, aklıma bir şarkı takıldı. <gasps> Gel aşağı. İnsene. İn. At lan oku. At lan, ben buradayım. O vurdu. Tam önüme ve öldü. Adam bir okları okları. Adamın hiçbir şeyi yok. Haber. Yok hayır, adamın oku vardı.
Ah be, vurdu adam. Tabi dibine girdik. Yani adam kazanırsa üzülürüm. Yani bence hak etmiyor. Adam mı kazandı? Bence hak etmedi yani. Bir elde oynayalım bitelim. Aynen en sevdiğim map ve kaç kişi var? Sadece biz ikimiz mi? Tamam o adam gidiyor. Ama öbür adalara gidiyor. Adam öldüreceğim. Haber? Ha bir tane daha adam geliyor. Tamam o zaman biz ortaya yol yapalım daha iyi. Biri daha girdi. Biri daha. Bir daha girerse tam olacak. Bir iki kişi daha girdi ve tam. Başlayalım. Demir kılıç, demir kılıç. Beni kimse durduramaz. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Oh my god. Bir de buradan ayakkabıyla şey çıkarsa var ya. Var ya. Yani kaçarınız yok. Tamam kaçarınız var. Yok. Asla durmak yok. Artık silah da tam. Yani. Hop geldik. Bir de idon falan çıkarsa. Arkadaşlar mükemmel setimiz hazır. Dur dur adamı Aa! Adam öldürdü. Oha. Ha ben adamı gördüm. Doğru. O adam neredeydi? Ha, en azından şuna gidecektim ben. Sen mi ha dedin az önce? Hayır, o değilmiş. Tamam. Çıkalım ya.
Arkadaşlar, bugünlük duyurumuzdan sonra videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bay bay.